Herkese merhabalar. Refika'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay bir kurabiye tarifim var. Hemen kurabiyemizin yapımına geçelim. Burada 250 gram katı yağımız var. Sizler tereyağı da tercih edebilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı Hindistan cevizi. Önce Hindistan cevizini koymadan kurabiyemizi pudra şekeriyle biraz karıştıralım. Pudra şekeriyle katı yağımız birbirine iyice karışsın. Ardından 2 yumurtamız var. Yumurtanın beyazının birisini ben üzeri için ayırdım. Yumurta, pudra şekeri iyice birbirine karıştıktan sonra 1 su bardağı Hindistan cevizimizi de ilave edeceğiz. Şimdi iyice karıştıralım. Hindistan cevizimizi de ilave edelim. Burada ölçülerimiz klasik bildiğiniz 200 milim su bardağıyla oluyor arkadaşlar. Malzemelerimiz birbirine iyice karıştı. Şimdi bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozunu ilave edelim. Ve unumuzu eklemeye başlayalım. Önce 2 bardak su bardağımı ilave edeyim. Daha sonra azar azar kıvamına göre ekleyeceğiz arkadaşlar. Genellikle 3,5 4'e yakın su bardağı da un alıyor. Bu belli olmuyor. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre her zaman değişebiliyor. Yine de unumuzu kontrollü eklemeye özen gösterelim. Üçüncü bardağımızı da ilave edelim. Biraz daha yoğuralım.
Yarım su bardağı da ekleyelim unumuzu. Alacak bunu da sanırım. Daha sonra bunu yedirdikten sonra kıvamına bir daha bakacağız. Tam 3,5 su bardağı un aldı arkadaşlar benim kurabiye. Bunu biraz daha karıştırmaya devam edeceğim. İyice birbirine yedirdikten sonra yuvarlamaya başlayacağım. Kurabiyemizi yoğurduk. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayıp kurabiyelerinizin küçük olmasını veya büyük olmasını siz kendiniz tercih edin artık. Ben bu şekilde yapıyorum büyüklüğünü. Yumurtanın beyazını bulayıp daha sonra Hindistan cevizine batırıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Birkaç tane daha göstereyim. Malzemelerimiz her evde bulunabilecek malzemelerden. Yapımı çok kolay gördüğünüz gibi. Lezzeti çok güzel. Her zaman evde canınız kurabiye çektiğinde yapabilirsiniz.
Kartopu kurabiyelerimiz bitti. 170 derecede 20 dakika pişirmeye verelim. Kurabiyelerimiz pişti. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi servis tabağımıza alalım. Verdiğim ölçüden tam 31 tane pamuk kurabiye çıktı. Kıvamını elimle göstereyim size. Kıyır kıyır, ağızda dağılan bir kurabiye tarifi. Denemeyenlere tavsiye ederim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hoşça kalın.